Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, şu anda dairedeyiz. Ee, duvarda fayans süpürgelik var. Onları kırıyoruz, alçısını çekeceğiz. Ee, sonra parkemizi döşeyeceğiz. Yani fayansın üstünde süpürgelik e, sağlam olmuyor ve kademeli oluyor. Ee, yani güzel görüntü olarak güzel görünmüyor ve sağlam da durmuyor. Ee, Şimdi dairedeyiz. Yaklaşık yüz metre. Onun kırımını yaptık. Ee, ve alçısını çekeceğiz. Alçı kuruduktan sonra boyasını atacağız. Ee, boyadan sonra da e, Allah izin verirse parkesini döşeyeceğiz. Yani gördüğünüz gibi şu anda e, duvarlarda fayans süpürgelik var. Bunları kırıp alçısını çekeceğiz. Böyle göstereyim size. Dairemiz de bayağı büyük. Burası salondur. Ee, ortada böyle bir şey var. Çıkıntı var. Bunu da kaldıracağız. Ee, bu tarafla diğer tarafı aynı hizaya getireceğiz. Evet arkadaşlar, alçını çektik, dolgusunu yaptık. Şimdi sateni çekeceğiz. Şimdi parke süpürgeliklerimiz altı santimdir. Yani öyle dolduracağız ki duvarla aynı şeyde olacak. Alçı çektiğimizde bizi yormayacak şekilde.
Sonra bir ince zımpara çekeceğiz. Boyamızı atacağız.